Kayseri'de Şaban emmimiz yaptığı videolarla öne çıkıyor. Kendisine de soracağız. Evet abi, bu iş nereden aklınıza geldi?
Bu iş birden durduk yere aslında e, içime bir ilham geldi. E, bir ilan yayınladık. Kapalı çarşıda dükkan olan arkadaşlar, bizimle çekim yapmak isteyen arkadaşlar var mı diye.
Evet. Evet.
Sağ olsun e, Emirhan'la Durmuş da kapılarını bize açtılar. Kendileri de içinde bir usta oyunculuk yatırıyorlarmış yıllardır.
Allah razı olsun.
Burada hikayelerimiz tamamen yaşanmış e, veya yaşanmakta olacak hikayelerdir. Biz bunları doğaçlama olarak burada sergiliyoruz ve gayet de başarılı gidiyoruz. İzleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizi e, severek takip etmeleri bize onur ediyor. Eksik olmayın efendim.
Bu arada gerçekten oyunculuk deseniz var. Profesyonellerden daha güzel yapıyorlar. Hem de kapalı çarşıda hem Kayseri'mizi hem de kapalı çarşımızı tanıtmış oluyorlar.
Estağfurullah.
Teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Çok sağ olasınız. Murat Erkan Beyefendi'yi destekliyoruz.
Ayaklarınıza sağlık.
Takipte kalın. Şaban Emmi'nin ekip arkadaşlarından Durmuş kardeşimizle beraberiz. Merhaba abi.
Merhaba, merhaba.
Evet, sizler de bir şeyler bahsederseniz gerçekten ekrana yakışıyorsunuz. Yaptığınız videolarda da bayılarak severek izliyoruz. Buyurun.
Çok teşekkür ederim. Sizin beğenileriniz, sizin e, görüşleriniz bizim için çok önemli arkadaşlar. İzleyenlerimize söylüyorum bunu özellikle. Biz kapalı çarşımızı tanıtıyoruz. Yani elimizden geldiği kadar güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. Bu kültürü, bu yaşamı çoluğa çocuğa, herkese pazarlığı öğretmeye çalışıyoruz. İnsanlara diyaloğu öğretmeye çalışıyoruz. Bizim genel amacımız bu. Yola çıkma amacımız da bu. Eğer sizlere bir katkı yapıyorsak ne mutlu bize.
Evet, güzel bilgilerinize teşekkür ediyoruz. Ekranların gülen yüzleri olmaya da devam ediyoruz. Durmuş abimiz de kapalı çarşıda çok değerli bir esnafımız.
Teşekkürler.
Çok sağ ol abi.
Allah'a emanet olun.
Sağ olasın. Evet, Emirhan'ımızla beraberiz. Evet Emirhan'ım, gerçekten güzel rol yapıyorsun. Seni de takdir ettik. Başarılar diliyoruz. Şaban emmim de gerçekten sana da güzel roller veriyor. Ekrana da yakışıyorsun. Söyleyeceklerini söyle abi.
Abi söylediklerim, öncelikle güzel bir ekibimiz var.
Evet.
Yani hepimiz abiyiz, kardeşiz. Şaban Emmi karakteri Türkiye'de oturdu abi yani gerçekten.
Yani takdir şayan.
Ben de çırak olarak oturdum. Yani şu an Türkiye'deki çırakların sesi gibiyim.
Evet.
Öyle hissediyorum kendimi.
Aynen öyle. Hep farkına vardık. Bu arada gerçekten beğenerek izliyoruz, takip de ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Takipçilerimize de teşekkür ediyoruz. Gerçekten takipçilerimiz de tabii ki de takip edecekler ama insanlardan bir beklentimiz var. Emirhan kardeşimizle de ilgili, Şaban emmimizle de ilgili gerçekten güzel yorumlarınıza ihtiyacımız var. Biz Kayseri olarak kapalı çarşı kültürünü yaşatıyoruz. Tabii ki de esnaf kardeşlerimiz de tanınmış oluyorlar Kayseri'de. Hepinize de başarılar diliyoruz. Evet Emirhan'ım, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim abi.
Gerçekten e, senin de e, bir an evvel şu işler, hani evleneceksin ya, olsun istiyoruz.
İnşallah evleneceğim abi, az kaldı.
Sana da sana da o işleri çözeceğiz bakalım.
Şaban Emmi alacak kızı bize inşallah.
Şaban emmim tabii ki de Şaban emmimiz artık bir marka oldu Kayseri'de, bir değer oldu.
Aynen. Marka abi.
Bunu da bilelim. Selamlar, sevgilerimiz olsun. Sağ olun.